Müşteriler satın alma kararlarını alırken e, öncelikle eşlerine danışıyorlar şahsıma göre. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre, ulusal bir araştırmaya göre tüm dünya üzerinde kadınların, bayanların yüzde altmış altı oranında e, alışveriş yaptıkları, gelirin de tüm dünya ülkelerinde gelirin de yüzde altmış altısını bayanların oluşturduğu e, açıkça ortaya çıkmış. Gene bir veriye göre yüzde yetmiş seksen oranında alışveriş noktasında eşli gidildiği zaman bayanların karar verdiği ortaya çıkmış. Bizim kültürümüzde de o vardır. E, erkekler konuşur ama son sözü bayanlar söyler deriz. Ama satış e, tabii bir ürünü alırken eşimize e, tabii ki danışırız. Bayanların burada çok büyük bir e, artıları var ama e, biz esasında şuna da çok dikkat ederiz toplum olarak. E, bu ürünü kim kullanıyor? Yakın arkadaşlarımız. Onların sözlerine çok dikkat ederiz. Yakın arkadaşlarımızı ararız. Siz bu ürünü kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Memnunlarsa onların da düşünceleri çok önemlidir. Arkadaşlarımızın düşünceleri, kullananların. Hatta araştırırız, internette bakarız, yorumları, forumlara gireriz. Forum yorumlarına gireriz. E, çünkü teknoloji o kadar gelişti ki yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Her şey elimizin altında. Bir tuşa bastığınız zaman e, internet sitelerinde, e, şikayet sitelerinde o ürünle ilgili e, olumlu olumsuz bütün her şeyi görebiliyoruz. Algı bu kadar geniş, vizyon bu kadar geniş.